Elif, B, T, S, Cim, H.
مصدقا لما بين يديه وأنزل.
2017-2018 eğitim öğretim yılı sona erdi, okullar tatile girdi. Yurt genelindeki camiler yaz süresince miniklerle şenlenecek.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaz Kur'an kursları 25 Haziran Pazartesi günü başlıyor Antalya'da. 2200 cami ve 700 Kur'an kursunda 2 ay süresince eğitimler verilecek.
Okul tatillerinde olan çocuklarımızı güzel bir ortam içerisinde hem dini bilgilerini öğrenmeleri hem de mahalledeki diğer çocuklarla kaynaşmalarını sağlamaları açısından Diyanet İşleri Başkanlığı her sene yaz döneminde Kur'an kursları açıyor.
Kurslarda 2524 din görevlisi eğitim verecek.
Yaz Kur'an kurslarında öğleye kadar Kur'an-ı Kerim, siyer, ahlak, inanç, ibadet gibi dersler işlenecek. Öğleden sonra ise miniklere özel sportif etkinlikler düzenlenecek.
Mesela çocuklarımız sabahtan öğlene kadar camilerimizdeki Kur'an kurslarına geliyorlar. Öğleden sonra da Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzle birlikte kapalı spor salonlarında veya okul salonlarında çocuklarımıza spor etkinlikleri yapılıyor.
Kurslarda Kur'an-ı Kerim'e geçen öğrencilere Kur'an-ı Kerim hediye edilecek.
La ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Kursu aksatmayan öğrencilere de tablet hediye edilecek.
Secde.
Fesede.
Fesede.
Arada.
A'rada.
Antalya'daki kurslara geçen sene 61.064 kişi katıldı.
Bütün velilerimize çocuklarımızı bu kurslarla tanıştırmalarını, bizzat kendilerinden tutmak suretiyle kurslara getirmelerini ve hocalara teslim etmelerini biz istirham ediyoruz.
Yaz Kur'an kursları 17 Ağustos'ta sona erecek.
Evet. Evet.